Beyaz perdenin ve televizyon dünyasının taçsız kraliçesi.
Aa, yok canım.
Türkiye'nin bir numaralı çöp çatanı.
Ben mi?
Şov dünyasının süperstarı.
Ay çok teşekkür ederim.
Afeti Devran, Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la...
Aa, o ne be? Sadece Mustafa Kotan mı?
Of tamam, orayı bir daha alalım. Yönettiği dizilerle tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen dahi yönetmen, Allah vergisi sempati ve yakışıklılığıyla genç kızların gönlünde taht kurmuş erkek güzeli, mümtaz kişilik, soyunmaz erkek Mustafa Kotan'la Zuhal Topal'ın günlüğü başlıyor.
Ha? Daha? O.
Günaydın, günaydın, günaydın Süper FM'in süper ötesi, kızıl ötesi dinleyicileri. Yeni bir haftada daha birlikteyiz.
Günaydın.
Nasılsın mıstık?
Azıcık pazartesi sendromum var ya. Onun dışında iyiyim ama daş gibiyim.
Hallederiz, sıkıntı değil.
Nasıl halledeceksin acaba?
İşte böyle ne bileyim eğlenceli, gülmeceli bir program yapacağız dinleyicilerimizle birlikte. Senin de neşen yerine gelecek. Bak bizim modumuz yükselecek. Bizim modumuz yükselince program yükselecek. Program yükselince dinleyicilerimizin morali yükselecek. Sonunda da kimse de sendrom mendrom kalmayacak Allah'ın izniyle. Nasıl plan?
Yani bir denemek lazım.
Daha şimdi ilk dakikadan yani.
Ne yapayım Allah Allah.
Ay kendine gel artık Mustafa, uyan. Bak dinleyicilerimiz bizden enerji bekliyor, hareket bekliyor. İşe gideni var, okula gideni var. Yüzüstü mü bırakacağız şimdi biz dinleyicilerimizi ya?
Bırak, ne olacak?
Olmaz.
Niye olmasın ya? Allah, belki onların da
Olmaz. Olmaz, yarı yolda bırakamam ben.
hafta sonu hızlı geçmişse ben ne yapayım?
Sen gene ne haltlar karıştırdın bakayım.
Bir şey yapmadım.
Hadi canım.
Evimdeydim.
Evinde yattın bütün hafta sonu.
Film izledim, kitap okudum.
İnanmam, tam bir kültür karmaşası şaşası.
İçe döndüm.
İçine mi döndün? O çok karışıktır orası ya. Çık derhal çık oradan Mustafa. Çık içinden çık, dış dünyaya açıl, sosyalleş. Hiçbir yere gitmiyorsun, ne gezmen var ne tozma, evden işe işten.
Evet ya, niye ben sosyal olamıyorum?
Ya hiçbir yere gittiği yok sevgili dinleyenler. Görüyorsunuz Instagram'ından benim gibi evinden işine işinden evine.
Ne yapacağım ben bu durumu?
Daha ne yapasın? Daha ne yapasın yatlarda, katlarda, vinçlerde, balıkçılarda. Her daim her yerde. Senden iki tane mi var nedir ya? Bir gün orada bir gün burada, aynı anda iki yerde.
Sus. Ben çok seviyorum.
Susmuyorum, konuşacağım artık.
Ben ne yap?
Gerçekleri bilsin bütün Türkiye. Ona göre bundan sonra bir muamele yapsınlar sana.
Bir de her yere yetişmem beni.
Ya sabah kahvaltıda, <laughs> öğlen balıkçıda, akşam konserde. Gece çıkıyor yok aman kimse bilmesin. Bilmem ne ya kalsın falan mekanlarında, öyle bir ismi var ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ama buna rağmen işimi de yapıyor muyum?
Bravo, yapıyorsun. Ona nasıl yetişiyorsun onu da anlamış değilim.
Ama benim önceliğim iş.
Bize gerçi biraz cücüğün kalıyor ama pert geliyorsun elimize.
Ama sabahın köründe bu kadar.
Anca.
Sabahın köründe bu kadar parayı bu kadar, kimse kusura bakmasın.
Aa, terbiyesiz, edepsiz.
Lütfen. Daha Amerika'ya gidemiyorum aldıklarım.
Bana ilk dakikadan nöbetçileri çarpacaksın. Kısa bir ara.
Zuhal Topal'ın günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Zuhal.
Efendim. Zuhal. Söyle Musta söyle.
Sırada ne var biliyor musun?
<laughs> Senin bu düzgün Türkçen. Diksiyon, artikülasyon bekliyorum. Çalış gel.
Doğru söylüyorsun.
Bravo. Nereye geldik?
Genç kızların nar tanesi, nur tanesi, bal tanesi, bir tanesi Zuhal Topal'la ilişki durumu başlıyor.
Aa, bu hata hiç beklemiyordum. Hadi bakalım gönder gelsin ilk sorumuz.
Zeytinburnu'ndan Emel sormuş.
Söyle Emel'cim.
Zuhal abla, kocam her gün üst komşu uyarmaya gidiyor.
Aa.
Neden uyarıyorsun kadıncağızı diye sorduğumda gürültü yapıyor diyor. Ben pek bir şey <laughs> duymuyorum ama yapıyor demek ki. Kadıncağızın çok üstüne gidiyor sanki. Sürekli yukarıdan bağırışma çağrışma sesleri geliyor. Acaba polise mi gitsem? Yok, bir gün birbirine girecek bunlar, ne yapacağım?
Vallahi kocan zıbıtmış Emel.
O sesler hayra alamet değil, ben sana söyleyeyim.
Görüyor musun Mustafa nasıl kandırıyor insanlar birbirlerini?
Şimdi pardon da bu Emel'in
Hı. Hı. Emel'in. Emel'in.
<laughs> keklenmeye müsait bir yapısı varsa adam akıllı adam, helal olsun.
Ticari bekleme yapma devam.
Kocaeli'nden Merve sormuş.
Ha Merveciğim.
Demiş ki Merve, Zuhal abla kaynanam su kaçırıyor. <laughs> Biz de tesisatçı çağırdık.
Gene bir kaynana vakası.
Tesisatçı adam bir takım borularla kaynanama <laughs> müdahalede bulundu. Sonra bir süre iyi geldi.
Allah Allah.
Fakat şimdi daha fazla su kaçırıyor. Acaba kaynanamın borusu mu patladı?
Tövbe yarabbim. Ya iyice zıbıttınız. Niye kadını hastaneye götürmüyorsunuz da tesisatçı çağırıyorsunuz ya?
Hadi tesisatçı çağırdılar. Boruyu niye taktırıyorlar kadına?
Ben de anlamadım ya. Aa, dava açsa yeridir yani.
Vallahi ben o kadının yerinde olsam boruları çıkarıp onları takarım ben.
Şşş, terbiyesizleşmeyelim, diğer sorumuza geçelim lütfen Mustafa. Yanlışa yanlış cevap vermek olmaz.
Haklısın, çok utandım kendimden.
Aferin çocuğum.
Masumluğumu korumam lazım.
Kesinlikle.
Malatya'dan Özge sormuş.
Özge.
Zuhal abla, benim beyim annesi ve babasıyla yaşıyordu.
Hı hı.
Evlendik, aynı evde yaşamaya devam ediyor.
Hı.
4 kişi sabahtan <laughs> akşama okey oynuyoruz. Neden böyle yapıyorsun Samet dediğinde ben seni zaten okey 4. olarak aldım diyor. Ne yapmam lazım ablacığım, çıldıracağım.
Okey at Özge. Hep kazan delirsin adım. Hatta çifte git yani.
Adam iyice delirir ama.
Ha böyle evlilik mi olur ya?
Vallahi be, 3 kişi keyifli olmuyor okey ya. Adam haklı bir yandan da.
İşte ben de onu diyorum yani Mustafa.
Ne diyorsun ya?
Ya saçma ama deli misin nesin ya? Başka soru yok mu?
Bitti.
Al buyur. Ne oluyor ya ben anlamadım. Valla her nerede ne yaşanıyor ne yaşatılıyorsa kısa bir aradan sonra lütfen.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Oyna, oyna. Zuhal Topal'ın ballısı.
Başlıyor Kotan postası.
İlk sorun gelecek, heyecanlı mısın Mıstık?
Evet buyurun.
Üsküdar Ferhunde Hanım Fen Lisesi'nden Oktay ve arkadaşları sormuş. Mustafa abi Şirinler Köyü'nde olsan hangi şirin olmak isterdin? Çok merak ediyoruz. Selam. Çok güzel.
Tabii ki de Şirin Baba.
Sen de iyice bozdun ha.
Vallahi programa başladığında böyle değildin.
Ne yapayım Zuhal? Baba olmak hoşuma gidiyor belki.
Ne yapacaksın ya köyün yaşlısı olup?
Aa, Şirin Baba o kadar yaşlı değil be.
Değil mi? Ne bileyim saçı sakalı bembe.
Onlar hiç yaşlanmıyorlar ki zaten.
Maşallah ne yiyorlar orada acaba mantarlarda?
Mantar. Ciddi söylüyorum. Başka hiçbir şey yediklerini görmedim. Abi helal. <laughs>
Keyifleri de hep yerinde. Ne güzel, ikinci sorun geliyor Merter'den Semih'ten. Zor bir yola baş koydum Mustafa abi. Herkes olmaz diyor ama ben hayallerimden vazgeçmeyeceğim. Deli diyorlar ama desinler değişemem. Ben İngiltere'ye kral olmak istiyorum, ne yapmam lazım demiş. Ah, tam senin sahana giriyor.
Haddini bilecek.
Ha.
Ben Elizabeth'e onu yedirir miyim be, çocukluğumun aşkı Elizabeth beni?
Ne yapacak peki, nasıl olacak?
Bir şey yapmayacak, ne yapacak? Gidecek Afrika'da bir yerde kral olsun. O kim be kral olacak ya? Soylu bile değil.
Son sorun geliyor Sefaköy'den Murat diyor ki Mustafa abi arkadaşlar senin gibi ben de çok büyük bir potansiyel olduğumu söylüyorlar. Bir gün müsaitsen benim potansiyelimi sana nasıl gösterebilirim diyor. Adres verir misin? Ben gelip bir potansiyelimi sana bir göstermek istiyorum diyor. Çok iyi, bayağı iyi diyor benim potansiyelim diyor.
Şimdi ne alaka bu şimdi ya? Böyle boş boş sorularla geliyorlar bana. Yapmasınlar bunu. Benim gibi bir bilgeden böyle mi faydalanıyorlar?
Evet. Bilge kişilik, ulu şahsiyete, yüzyılın yalnızına.
Yalan mı? Haksız mıyım?
Vallahi ben bu köşeyi kaldırmak istiyorum. Bak çok salak saçma sorular geliyor sana.
Hayır. Niye?
Bir ara verelim, anlatacağım ben sana niye olduğunu.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Efendim Zuhal Topal'ın günlüğü cayar cayar kıvılcım çıkarta çıkarta devam ediyor.
Ya ne olacaktı?
Bizden de bu beklenirdi değil mi?
Evet, herkes bizden kıvılcım çıkarmamızı bekliyor.
Çıkaralım o zaman Mustafa.
Çıkaralım valla.
Bak köşemiz çok güzel bu apıştıran bilgiler.
Oo, çok entelektüel olmuşsun. Buyurun.
Entel dantel bir kişiliğim. Efendim ilk bilgimiz şöyle. Baykuş mavi rengi görebilen tek kuşmuş.
İlginç.
Beethoven beste yapmadan önce kafasını soğuk suya <laughs> sokuyormuş. Bir de deve kuşunun gözü beyninden büyükmüş.
Aa.
Bir hamam böceği, bilmiyorum.
Beyin yok yani deve kuşunda.
Bir hamam böceği başı koptuktan sonra açlıktan ölmeden 9 gün yaşayabiliyormuş. Aa, kafasız öyle gidiyor. Sen de yaşıyorsun kafasız. Hem de 33 yıldır ne var ki, ben buna pek şaşırmadım.
Keşke herkes de benim gibi bir kafa olsa da.
Maşallah sen de kafayı bir koysan vallahi buranın 2 katını yıkarsın.
Evet, benim başım, ciddi benim başım büyük ama vücuduma göre orantılı da. Baksana.
Başın büyükse içindeki beyin miktarı da ona göre.
Ama saçım yok.
Var be saçın. Aa, iyi daha ne olsun, yeter o sana.
Var, şu tepesi biraz döküldü gibi.
Dökülmedi saç. Senin kafan büyük, saç küçük kalmış orada.
Stresten. <laughs> Bir şey. Stresten çok çalışıyorum.
Ya hayatın stres senin de.
Of, ne yapacağım ya.
Gamsız insan. Bu kalemunların dilleri vücutlarından 2 kat daha uzunmuş.
Oo, şu dünyada bu kalemun olmak vardı.
Bana da bir nevi bu kalemi Mustafa derler. Onda
Piton değil miydin sen?
bende her şey var ya. Sen ne bakıyorsun bana?
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi billahi gerçekten inanamıyorum sana Mustafa. Efendim
Ama o yoksa o sineği böyle diye kapan hayvan değil mi işte bu kalemun?
evet bir tane çizgi film var Oscar'da, benim kızım da bayılıyor. O değil mi işte dilini çıkar çıkar çöllerde dolaşıyor. Oydu galiba.
Bu kalemun böyle rengi değiştiriyor.
Onu bıraktı bak, Dalmaçyalılar gut olmayan tek köpek cinsiymiş.
Ha, bu 101 Dalmaçya'daki Dalmaçya. <laughs>
Filmi diyorsun. Senin aklına direkt o geliyor tabii.
Gut ne demekti? Et yemeyen.
O vejetaryen. Good. Good iyi anlamında Mustafa. Sen öyle bil. That is good.
Ha, anladım.
Very good.
Moralleri iyi olmayan tek köpekler Dalmaçyalıymış.
Oh! Oh!
Başka var mı bilgi?
<laughs> Bilge bitti bu kadar işte. Terbiyesiz kuntik senin yüzünden bitiverdi bölüm bir anda.
Sevdim bu bölümü ama.
Gerçekten birkaç tane de sen bulsana böyle bilgi bize bir zahmet.
Zuhal, programın çalışkanı sensin. Senin işine karışamam.
Oo sağ ol, yükledim bana misyonu.
Ne haddime? Ama sen seviyorsun çalışmayı. Ne yapayım? Engel mi olayım? Şevkini mi kırayım senin ya?
Sen benim şevkimi kırma da ben senin sandalyeni kıracağım birazdan.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Mustafa, yönetmen olmasan ne olmak isterdin?
Efendim? Vallahi bilemedim ya.
Düşün biraz.
Güreşçi olabilir.
Nereden çıktı be?
Niye? Allah Allah gülüm, ben iyi güreşirim he.
Hadi be.
Evet, ben var ya şu güzel vücuduma o 5 kilo sızma zeytinyağını bir döktüm mü?
Tavada galeta unuyla böyle önlü arkalı kızartacaksın seni.
Öyle deme, vallahi tadından yenmez ha.
Ben de bu kuntiye soru soruyorum ciddi ciddi sevgili dinleyenler. Çok özür diliyorum. Ben de geçen gün geleceğin meslekleri diye bir haber okuyordum da. Hani dedim sizler de paylaşayım, gençler de dinliyor bize, onların kafalarında bir ışık yakmış oluruz diye adım.
En iyisi gıda işine gireceğim. Bak hayatta batmaz ha gıda sektörü. Ben sana söyleyeyim. İnsanlar yemeği yemek zorunda neticede. Aç mı kalacaklar?
Bak geleceğin mesleklerinden biri şöyleymiş sevgili Zuhal Topal Günlüğü dinleyenleri. Ekologluk.
Ekolog?
Aynen.
Tırt bir şey bu galiba.
Ha acayip tıt mı tıt, bak dünya nüfusunun artışı ve çevresel atıkların miktarının yükselmesi çevresel temizliği ön plana çıkarmış. Bu sebeple de bu konuda görev alacak insanlara ihtiyaç duyulacakmış.
Bence güreşçi olmak daha iyi, yağlı yağlı hem de atasporu.
Ay saçma ama hadi git sen süper güreşçi ol o zaman.
Nerede? Geçti bizden. Bu devirde güreşip yağlanacak şey yapacağım. Bir de insan bulmak zor güreşecek.
Doğru. Bir diğer mesleğimiz kriminolog.
Bunda yağlanma var mı?
Yok, bunda yağlanmıyor.
Meslek sıkıcı o zaman.
Suç oranlarının özellikle büyük şehirlerde artmasıyla suçu anında tespit edecek uzmanlara duyulacak ihtiyacın da aynı oranda artması beklenmekteymiş.
Ama itiyle uğursuzla uğraşacağız şimdi, boş ver.
Bir diğer meslek ortodontistlik.
Bildiğim kadarıyla bunda da yağlanma yok.
Yok taktın ha sen de.
Çok sıkıcı be.
Hemşirelik, evlilik ve aile terapistliği, şehir planlayıcılığı, veri tabanı yöneticiliği, ergonomi mühendisliği, turizm işletmeciliği ve diyetisyenlik gençler. Popüler olacak meslekler bunlar. Yazın bir kenara.
Ne yapayım bu saatten sonra mesleği mi değiştireceğiz ya?
Ya sen zaten tutmuşsun bir dalın ucundan, bırakma zaten bence.
Niye öyle dedin?
Yani iyi kötü bak bir şekilde hani radyo yapıyorsun. Öyle böyle program falan çekiyorsun. Ünlü isimler var arkadaş. Aa ne oldu, kimseyle görüşmüyor musun ya?
Yok.
Aa dur, reklamlardan sonra bir konuşalım bunu.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Zuhal Topal'ın günlüğü havai fişekler patlata patlata devam ediyor.
Allah'ımıza bin şükür 10 numara 5 yıldızız.
Radyoculukta bir çığır açalım mı Mustafa?
Dur ben açayım, sen zahmet etme.
Aç bakalım deli oğlan.
Zuhal, ülkemizin kesinlikle gezip görmemiz gereken ilginç isimli kazalarını derledim bugün.
Efendim. Allah Allah.
İyi yapmışım ama değil mi?
Bayağı iyi yapmışsın. Oku bakayım.
Erzurum'un Olur kazası.
Aa öyle bir yer mi varmış?
Vallahi varmış. Ankara'da da olacak diye bir yer varmış.
Hadi canım.
Bak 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 bak, tam burası bana göreymiş ama.
Neresi?
Adana'da Kızlar Sekisi diye bir yer varmış.
Hı. Eyvah.
Benim en sevdiğim şey biliyor musun Kızlar Sekisi?
Pis pis konuşma. Seki bir yer şeklidir.
Zuhal, Akdeniz bölgesi var ama tam benlik bir şey. Antalya'da ne var?
Ne var?
Emiş Beleni.
<laughs> Ne tuhaf isimler ya.
Ama bak düşün, tam sevgiliyle gidecek mekan. Emiş Beleni. Bak ben bunu yazayım, dur not alayım da bir taraftan unutayım.
Sen önce bir sevgili bul da.
Bulurum. Allah Allah. Kocaeli'nin de güzde yerleşim yerlerinden birinin adı neymiş biliyor musun? Koca Kaymaz varmış orada.
Ne kadar dandik bir bölüm hazırlamışsın ya.
Niye 10 numara bölüm, ben eğleniyorum ya.
Eğlenirsin tabii, bulduğun yerlere bak.
Niye, ne istiyorsun?
Başka var mı bir yer?
O zaman seni Düzce'ye götürmek istiyorum.
Nereye?
Düzce'de yayak başındayız ya.
Yayacaksın sen orada yani.
Ne yapacağım Zuhal? Yaymak benim işim biliyorsun.
Nöbetçiler.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Oyna, oyna. Efendim geldik sahibinden pırıl pırıl gıcır gıcır hiç kullanılmamış pratik bilgilerle hanımların güzelliğine güzellik kattığımız köşemize.
Buyurun.
Bu köşede senlik bir şey yok bakayım. Onun için rahat duracaksın. Efendim cildimizdeki ölü tabakayı atıp pürüzsüzlük ve ışık katan bir uygulamayı söyleyeceğim sizlere. Peeling hakkında minik bilgiler vereceğim sizlere.
Zuhal, sen unuttun galiba.
Efendim.
Bana Piton Mustafa derler ya. Benim ihtiyacım yok böyle şeylere. Derimi tak diye atarım burada.
Öyle bir tak dedin ki vallahi kulaklığımdan kulaklarım pörtledi. Cevabımız sürpriz.
Sana soracağım. Kaç çeşit peeling var bakayım Mustafa?
Vallahi 30-35 çeşit vardır herhalde.
Öf daha neler.
40 olabilir.
Hayır ay kuntik, ben de buna soruyorum. Peeling üçe ayrılıyor. Yüzeysel, orta derinlikte ve derin peeling.
Arkeolojik kazı çalışması diyorsun.
Hanımlar duş sonrası yapacağız peelingimizi. Gözeneklerimiz açılıyor çünkü. Hemen duştan sonra uygularsak cildimiz daha bir parıldıyor. Özellikle göz çevresi, dudak kenarlarına sürmüyoruz. Dairesel hareketlerle masaj yaparak uyguluyoruz ve ılık suyla duruluyoruz.
Beni çağırsınlar, ben uygularım, kese de atarım.
Girme araya.
Ama bak çok iyi dairesel ovalarım, ciddi söylüyorum.
Ay parazit yapma ya bak. Hanımlar eğer hassas bir cildiniz varsa peelingi önce elinize sürüp bir test edin. Alerji durumu falan olmasın hani.
Alerji olursa hanımlar ben onları vallahi hastaneye yetiştireceğim he. Çağırın beraber yapalım bu peelingi.
Mustafa.
Ya Zuhal bak sen bilmiyorsun tabii ki de. Ama benim dairesel masajla ovalamalarım meşhurdur.
Ne boş beleş adam çıktı sen benim başıma ya.
Bakın dairesel diyorum, bir daha diyorum.
Bakın kısa bir aradan sonra diyorum, bomba gibi diyorum, devam edeceğiz diyorum.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Mustafa var mı Şirne ile ilgili yeni hikayeler?
Şirine.
Şirne deyince akan sular duruyor artık sende. Monaco Prensesi Stefani.
Dur Stefani'ye ben bir bakacaktım.
Var yaptı mı bir çalışma? Aa, unutur musun ya? Bir ara şarkıcılık da yapıyordu.
Stefani.
Tabii bodyguard ile evlendi, boşandı. Bak senin de şansın olabilir. Bodyguard gibi adamsın.
Aa.
Bodyguard.
Yarmayın ben yarma. <laughs> Vallahi var, onu bir korurum herkeslerden ha.
Seni koruyacağına şüphe yok ya, onu senden kim koruyacak onu merak ediyorum ben de.
Karım benim, ne münasebet.
Ne demek ne münasebet?
Bir şey söyleyeceğim. Prenses Stefani evli mi şu anda acaba ya?
Evet. Ay hiç bilmiyorum, uzun süredir görüşmüyorum. Aramıyor bak haylaz. Vefasız çıktı be. Eskiden buluşurduk kafeteryalarda falan Stefani ile.
Aa güzel, yaşlanmış be, 51 yaşındaymış.
Aa o kadar olmuş mu?
Oha! 1, 2, 3, 4 tane çocuğu varmış.
Tepkilerine dikkat et, radyodayız. Ne?
2 koca.
İki, nasıl yani?
Aa! Bekar.
Şu an bekar mı?
Evet.
Aa Mustafa dene derim.
Oo!
Elizabeth'ten sonra senin için çıtır yani. 90 yaşında sevgilim vardı neticede.
Ama o da kraliçeydi be. Kraliçe mi prenses mi?
Bu da prenses ama.
Onun tacı daha büyüktür.
Ama bunda daha çok şey var. Ne bileyim çevresi falan, aktif sosyal, daha çok ortak yönünüz var öyle söyleyeyim.
Ama Elizabeth daha iyi be.
Yok be.
Yaşlı maçlı hemen ölür de mirası bana kalır.
Bak şimdi ne pisliksin sen.
Allah'ım İngiltere'yi yöneteceğim sonunda.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Birileri okur diye çekinme. Aç sesini, sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Mustafa olmadı mı Stefani?
Olmaz, ben şey alayım da orada da Charles'la o Kamile var işte, onları mı?
Ama çok uğraşırsın onlarla ya.
Benim oğlan da o Nemrut Kamile var ya. <laughs> Vallahi ben Charles'a benziyorum.
Şu Kamilelerden tepki almıyorsun.
Niye? Kadın adı ha Kamile ha Kamile, ne fark eder?
Kamilya, Kamilya. Olur mu ne fark eder? Allah'ın İngiliz o.
Olmaz.
Bak o aile karışık, ben size söyleyeyim. Harry var. Efendime söyleyeyim öbür neydi? Kate Middleton var. O da az değil.
Onlar ama taşradan geldiği için Buket'le Harry'ler falan şey. Zaten onlar çok çirkin be.
Nasıl çirkin ya? Niye çirkin diyorsun insanlara?
Hayır çirkin değil.
Stefani güzel kız, gözler mavi, bir düşün derim.
Zuhal güzel dedi mi? Yaşlanmış yani o da.
Sen Elizabeth'e varacağında 50 yaşındaki kadın mı sana yaşlı geldi?
Hayır ondan değil, Elizabeth'in mal varlığı daha çok, bari evden yurt dışına gitmişken iç güveysi olmuşken iyi birine gideyim bari.
İşte ama mal varlığı diyorsun da onun çok fazla paylaşanı, mirasçısı var.
Ya Elizabeth'in de şeyi yok ama şimdi kaynata derdi falan çekmeyeceğim.
Ay bir de Elizabeth'in kaynanası o. Yoo!
Dinozor. <laughs> Herhalde kafeste yaşıyordu. Dinozor değil, yanlış söyledim. Kesin Elizabeth'in anası kaplumbağa. Ölmüyor.
Sus be. Sus sen.
<laughs> Beni bekliyor.
Edepsiz.
Bu kaçıncı Elizabeth oluyor? Dördüncü mü?
Ne bileyim bunlar bitmiyorlar. Kaç tane var bunlardan?
Bize niye habire Elizabeth bir, Elizabeth iki? Manyak başka isim.
Çok tutulmuş, devamını çekmişler. Testere serisi bunlar.
Bir tane çocuğumuz.
Senin içine vallahi billahi kuntik bıçakları atıverir, kilidin anahtarı da yutuverir. Bak Mustafa'nın çöpsüz üzüm. Annesi rahmetli oldu zaten, Allah rahmet eylesin. Bir babası vardı, Prens Rainer'dı galiba, herhalde hala hayatta.
Ha.
Ablası kendi halinde zaten. Yeğenleri var, 3-4 tane çocuğu var. Ne var?
Ben istemiyorum Monaco'yu, İngiltere istiyorum.
Yapıver bir babalık.
Birleşik Krallık benim yerim.
Ya bırak şunu, birleşiği ayrı.
<laughs> Büyük Britanya'yım ben.
Monaco. <laughs> Büyük bir Britanya oldu ya, çok büyük olduğu kesin, aşikar.
Vallahi ben Elizabeth'le, niye Elizabeth'in hayatında biri mi vardı orası?
Sen hiç Monaco'ya gittin mi?
Hayır.
Bak ben gittim. Gerçekten çok güzel bir yer. Bir kere rahat bir hayat var. Trafik derdi yok. Bak şey yok. Herkes kendi halinde. İç huzurları, barışları, barışık herkes birbiriyle, kendisiyle. Ülkede ne bileyim öyle bir zor şeyler yok. Ekonomi falan ferahta, refahta yaşıyorlar.
Zuhal bak eyvallah.
Denize girersin, yatlar katlar.
Haklısın. Ama İngiltere, Elizabeth'te daha çok para var.
İngiltere ne yapacağım be? Ya bırak her şey para değil. Bu Stefani de az değil, ben sana söyleyeyim dedim.
Elizabeth'le geyik avına çıkarız. Kazayla sen ben bunu bir vururum. <laughs>
Sus. Sen iyice zıpıttın. İyice zıpıttın.
Bak buradan bir soralım o zaman. Stefani mi Elizabeth mi?
Hadi bakalım Instagram'a yazın. Benim Instagram'ım Zuhal Topal.
Benimki de Mustafa Kotan.
Mustafa Kraliçe Elizabeth'le mi evlensin yoksa Prenses Stefani ile mi? Bekliyoruz yorumlarınızı.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Oyna, oyna.
Mesajlar geldi.
Ne diyorlar?
Kalbin hangisini istiyorsa onu seç diyor çoğunluk. Ama Elizabeth çoğunlukta sanki.
Elizabeth mi çoğunlukta?
Evet.
Aman be Mustafa ya, şu ölümlü dünyada da azıcık bir yani mutluluk da her şeyde para mı ya? Ömrünü yer senin vallahi. O kadın var ya, sen onu bir ayağa çıkardı zannediyorsun, seni bile gömer vallahi.
Elizabeth nikahlı karım olur.
Ben sana söyleyeyim, o ölmez, o ölmez.
Beni gömemez. Şaka maka ne yapacağım ben ya? Nasıl mutlu olacağım ya?
Şimdi sen bırak şu kraliyet ailesini, soyluları, asilleri bir kenara bırak.
Bu evlilik işleri.
Herkes kendi dengi dengine, davul bile dengi dengine. Sen davul git şöyle düğün dernek davul zurna eşliğinde bir güzel bir nikah düğün yapacağız sana inşallah hayırlısıyla.
İnşallah.
O işler bende, sen merak etme.
İnşallah.
Ben sana diyorum bak şöyle hanım hanımcık, eli eteğinde, efendime söyleyeyim. Böyle de çok fazla gözü açılmış birisi de olmasın. Bir kızcağız bulacağız, evlendireceğiz seni inşallah.
Ama öyle bir ortamım yok benim.
İşte öyle bir ortam yaratacağız. Oralarda buralarda gezersen olmaz.
Ama ne yapayım? Nerelere gideyim? Sen bir yol göster o zaman.
İşte barlardan kulüplerden evlenecek olmaz. Öyle oralarda arama, yanlış adreslerde arıyorsun.
Ama ne yapayım?
İşte ne bileyim, daha mesela çarşıya pazara git, markete git, alışveriş yapan ev kızları var.
Ya oralara da gidiyorum da ama benim beğendiklerim değişik çıkıyor.
Nasıl değişik çıkıyor?
Direkt evlenmek istemiyorlar böyle. İşte bir zaman gel, bir flört edelim.
Ama tabii bir söz var, bir nişan var.
Ne sözü ya?
Söz vermen lazım öncelikle.
Ben
Ben kendimi düzelteceğim, iyi bir ev erkeği olacağım diye.
kendim. Ya zaten ben birini bulsam var ya, onu var nasıl yaşatırım biliyor musun?
Mustafa, baba olman lazım. Evet, bu lazım.
Ne?
Hayatına bir çeki düzen, bu bekar ve hoyrat hayatı, umarsızca yaptığın bu şeyleri bir kenara bırakman lazım.
Benim çocuk kalbimi anlayacak biri olması lazım. <laughs> Bu saflığımı halledebilecek. Yalan mı ama?
Evet.
Ne yapacağım ben ya?
Dur, ben bir formül buldum ama bunu ne zaman açıklayacağım?
Ne zaman?
Yarın. Çünkü bugünlük de programımızın sonuna geldik. Haftanın ilk gününden sizlere mikrofonlarımızdan, Zuhal Topal'ın gününden merhaba dedik. Şimdi vedalaşıyoruz efendim. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın yine Süper FM'de saat 7'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.